Selam arkadaşlar. İlk partını bitirmiştik. Şimdi ikinci partla devam ediyoruz.
Gerçi bitirememiştik tam olarak ama.
Yani tam bitiremedik ama yine Oğuz'layız.
<laughs>
Başlıyoruz biz ufaktan.
Şimdi neredeydi bu herif?
En son adamdan kaçıyorduk zaten.
F'ye bas kanka. O açık kalsın ya. Tamam. Açık kalıyor mu bu arada? Evet tamam.
Döndür şeyi Oğuz, atlayalım içeri.
Şuradan geç ya.
İçeri gir. Aa, şeye geldik yine. Ha doğru, öldük ya zaten.
Bu adamla nasıl şu pencereden kaçacağız kanka işte.
Kanka sen şeye basacaksın. Sağ tıka bassana. Ha. Ha V ses. Oo.
Tam herif buraya geliyordu işte kanka.
Gelince mi kaçacağız peki?
Nasıl? Dur bir dakika. Geri şuradan geri gideceğiz kanka aynen.
Buraya... Hayır. Kapıyı açıyorduk. Çıkıyorduk kapıdan, o bizi görüyordu. Bak gördü bizi, eyvah.
Aynen tamam.
Cama, o hayır, öbür cama, öbür cama. Aç camı.
Atla. Atla.
Atlamıyor kanka. Çünkü başka tuşa basıyor.
At. <laughs> Ö- öldük kanka yine ya.
Neredeyiz oğlum?
Burası giriş be kardeşim. <laughs> Girer girer.
<laughs> Girer girmez öldük. Bak ilk çıkacağız, adam görecek bizi.
Tamam.
Sonra direkt sen açacaksın, ben bu yanlış tuşa bastım, ondan olmadı.
Tamam.
Dur şimdi bu elle deneyeyim.
Neredeydi o? F.
Dön şimdi sol. Heh, şuraya dön. Buraya gireceğiz şimdi. Girdik. Açacağız kapıyı. Aç kapıyı. Keşke ilk camı açsaydık ya.
Selam. Görmedi şu an. Nerede? Heh, gördü.
Geldi.
Anasını satayım.
Oo çok yakında. Kanka ne yapacağız ki?
Dur bir tane varil vardı burada. Aha T T T T.
Oğlum içine girmesek olmuyor mu acaba?
Nerede lan?
Yaklaş. Yo uzaklaş. Yani geldi şu an. Yakında bir yerde.
Şu an solda. T burada bir yerde.
Bak sonsuza dek kalan.
Bak yükseliyor ses.
Efendimizden sonra. Oo çok yakın şu an. Kanka nasıl kaçacağız peki?
Kan sesler azalınca çıkacağız buradan işte. T burada kanka bak. Tam karşımızda şu an.
Evet tam şu an dibimizde aynen. Oo. Şu an baya uzaklaştı. Oğlum pili bitiyor.
Abi kapatınca da sesi, sesi falan göremiyoruz ki.
Pili yenilesek. Dur bakayım, pili yeniledi mi? Aynen. Pili yeniledik şu an. Kaçalım mı peki? Ama şu an yakında.
Kanka şu an çok yakında ya.
Aha. Oğlum bir çok azalıyor, fark ediyor musun? Bak çok azaldı şu an mesela.
Hı. Çıkalım mı bir?
Çık ya. Nasıl? Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Kanka çıktım.
Ananı satayım.
Ay!
Kaç abi kaç kaç. De abi yer yok. Bir tane daha.
Oğlum yine karşımızda şu...
Kanka bir kişi değiller çünkü.
Tamam, nereye gideceğiz o zaman?
Dur bulacağız şimdi dur.
Uzun süre koşmak sizi tüketecektir diyor. Gir şuraya, kapıyı kapat. Kapat kapıyı.
Giremedim. Giremedim.
Heh.
Dur kapattım bunu dur. Şu pencereye geç. Çık kanka.
Atladım kanka.
O varil nerede? Abi biz ne yapacağız burada ya?
He bas. Oo! Oğlum nasıl kaçacağız ki? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım kanka nereye gideceğiz.
Oradan nasıl çıkacağız? Hayır, başka gidiş yolu da yok. İlla biz buraya gireceğiz.
Ya illaki bir yer var da neresi olduğunu şu an çözemedik. Buralar tamam. Şu tarafta ne var abi?
Tamam.
Ha, orada hiçbir şey yok tamam. Geliyor. Gördün mü bizi?
Gördü bizi. Bak şimdi şuradan kaçsak. Şey açsana. Şu eve giriyoruz, yine geliyorlar.
Şu tarafa gir kanka. Ananı satayım.
Ay!
Kafa attık lan adam. <laughs>
Hayır, ne yapacağız ama? Aha.
Koş bakayım.
Gidiyor lan.
Oy ooo. Ne oldu?
Bence buraya gelecektik işte bak.
Aynen.
Yakaladılar mı bizi şu an?
Evet. Yo.
Kaçamıyor mu? Aa, bizden bunlar.
Kaçıyor kanka. Ne oldu lan? Düz devam etsene kanka şuradan. Ne oluyor lan? Koşma koşma.
Dur şuradan şey al.
Koşma.
Bu ne ki kanka?
Not herhalde. Aşkım yazıyor. Lütfen yapabildiğin kadar güçlü olma dene. Peder Tanrı'nın rüyalarındaki günahlarımızı. Geç ya tamam. Boş ver. Koşma lan.
Tanrım olsaydı dedi ki ben buyum, hepsi bu kadar. Önce de karşı. Kanka bak kiliseye geliyoruz. Hani ben daha ne zaman gördüm ha kilise var demiştik.
Hmm. Aynen demiştik ya.
Tanrı gibi olmamız gerek. Ha. Oğlum bizim kanımızdan mı bahsediyorlar? Tanrı bize bu kadını yolladı diyor. Bak. Gidemiyoruz ki.
Ee, sağda solda bir dur bakayım, orada bir şey şey oldu sanki ya.
Sağa sola bakalım.
Tamam.
Sağa bak bakayım. Aa var galiba.
De buradan.
Aynen.
Buradan.
Hayır yok kanka.
Buradan kanka geçeceğiz işte buradan.
Aa geçti. Oğlum ben çok korkarak ilerliyorum şu an. İçine gireceğiz kanka. Ne yapıyorlar şu an acaba? Emin misin?
İki tarafta da üç yerde kapı var oğlum.
Burada çıkmıyor ama bak. Aa burada da çık. Ha, kilitli. İlla bir kapıdan sokacak bizi.
De buradan kanka, açık aralık zaten burası.
Aynen.
Hayvan ev.
Kanka niye böyle açıyor kapıyı bak?
<laughs>
Ya boş işler bunlar, okuma. Bak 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 aynı adam.
Burada hep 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 dayının fotoğrafları var bak bu dayının.
Yavaş aç kardeşim, tamam mı kapıyı?
Ne oluyor lan?
Kanka ayin yapıyorlar büyük ihtimal şu an.
Kanka sesler sesler çok yükseldi kanka. Bayağı yaklaştık.
Ben şu an ilerleyemiyorum hızlı, farkında mısın? Çünkü tüneldeyiz şu an galiba.
Aynen.
Kanka. Oha.
Bu ne?
Oğlum biri var orada. Şurada biri yok mu?
Ka kafeste kanka.
Kafesin içine mi gireceğiz?
Şurada ne var? F'ye bas. F'ye bas. Ha burada bir şey yok tamam.
Anahtar var orada bak.
Nerede?
Şurada sola dön. Bak şurada.
Aa.
Oğlum şu anahtarı alışı bile beni korkutuyor bu öküzün.
Tamam. Bu bandajı nasıl kullanıyoruz kanka? H miydi?
Oğlum aşağıya inmeyelim. Kullanmıyor. Herhalde şu an ihtiyacımız mı yok?
Tamam. Orada bir orada bir uyarı gel.
Dur bir sağa sola bak.
Bak şurada bir şey daha var.
Anladım onu da.
Geç ya.
Nereden konuşuyor oğlum?
Zıpla zıpla. Kanka o şeydekiler konuşuyor ya yüksek ihtimalle. Çıksana kanka.
Çıkıntıdan bak, çıkamıyorum. Ha çıktı.
Şu şeydekiler konuşuyor ya. De bu anahtar nerenin anahtarı?
E ne yapacağız biz peki kanka?
Onu bulmamız lazım bizim. Şu tarafa gitsene be.
Nereye?
De buraya işte be bu.
Bir şey yok oğlum burada.
Ha buradan geldik dur.
Buradan geldik.
Dur. Gel abi.
Yok gidiş burada kanka.
Kanka bu anahtar nerenin anahtarı?
Ha şuranın.
Teburanın. Teburanın işte.
Aynen.
Yo.
Yo.
E oraya nasıl geçeceğiz?
Geçiş yok.
Orada kapalı bir yer var bak, gördün mü? Dur şu şeyde. Heh.
Şu mu? Ha, eğileceğiz aynen.
Eğil kanka. Ananız.
Oğlum bırak.
Dön. Dön dön.
Neredeydi lan? Nerede oğlum?
Dur kilidi aç diyor bak.
Heh.
Aç bir daha. Oğlum bu adam her yerde bu arada, bak burada da var fotoğrafı.
Hmm. Eyvah.
Nasıl açacağız bunu?
Bu nedir abi? Her yerde gizli geçitler, tablo, aynı tablolar.
Allah'tan kanka ışık var biraz, anlıyor musun? Yani Allah razı olsun.
Kanka kolayda ya, o yüzden. Yukarı çık bakayım.
Ama kadın burada bir yerde çok sesleri geliyor. E bitti. Kapıyı açacağız aynen.
Dur, burada bir kapı daha var.
Bu görüntüleri kaydediyor galiba biz her aldığımızda, bak orada yanıp sönüyor ya.
Abi.
Oğlum. Aha. Kaç bakayım. Kilitli. Sıkışmış. Şu kapıyı deneyebiliyoruz mu? Bu da kilitli. Aa, atlayayım mı? Atladım kanka.
Oğlum niye atladın lan?
Ne bileyim.
Aa, atladı lan gerçi. Ölür diye şey yaptım ama bizim karı lan.
Aa.
God, Blake. Are you okay? No. What the fuck? I don't know. Oh shit. We have to run.
Koş kardeşim koş.
Koşacağız değil mi? Koşmuyor.
Yalnız orada bir yer daha var, oraya atladık ha.
Away from here.
Nasıl bir yer vardı?
Anywhere but here.
Oğlum kadın yalnız bir tık tuhaf geldi bana ama ilk baştaki değil sanki.
Dur bakacağız.
Ah! Oh God. Oh, what is it? My stomach. It hurts. Something's wrong. Fuck.
Ne oldu abi?
Ben de anlamadım. Kadın bizi elimizden mi tutuyor şu an?
Aynen.
I have to stop. I just... I need to... Oh God. Jesus Christ, Lynn. What's happening here? I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead. It's okay. I'm here. We're gonna get out of
Elim hazırda biliyor musun? <laughs> Bir şey olur diye koşarız diye.
What did they do to you?
Shift, <laughs> shift tuşunda basılı kalsın kanka elin. Karıyı falan bırak kaç.
Please don't ask me. They're coming. They're coming.
Oğlum bu kadına bir şey olmuş bu arada. Sana söylemem lazım falan dedi.
Aynen.
Yürüyoruz. Kendi yürüyor şu an değil mi bu arada?
Onun karnında bir çocuk var diyor kanka.
Bir çocuk var diyor.
I don't know. He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here. Pregnant.
Ben o insanların kim olduğunu anlamadım. Bak ekran da kararıyor şu an galiba. Başka bir bölüme mi?
Let's just get away from this place. Please.
Gitti abi görüntü. Karı nerede ha?
Oğlum bence çok tehlikeli şu an bak. Çok tehlikeli yerlere gidiyoruz.
Eyvah.
Stay back!
Geldiler abi.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
O İnsan oğlum ya.
Oğlum bunlar ne böyle?
No! God wants the child. God wants the child.
Oğlum çok pis gerildim ha.
Ben de kanka. Biz zaten şu an hiçbir şey yapamıyoruz.
No!
Ne yapıyorlar lan?
Oo, karnını deşiyorlar galiba.
Ne oldu? Birileri daha geldi abi.
Ee ne oldu?
Oğlum birileri kurtarmaya geldi bizi. Kurtarmaya mı almaya mı gerçi bilmiyorum ama ötekileri dövdüler bak. Bak.
Yalnız gelenler insan değil kanka bence şu an.
Öyle mi?
Babam sen.
Gözünü gözünü çıkartıyor kanka.
Oğlum şu hareketlere bak.
Baksana oğlum. Bak bacağımızı biri ısırıyor şu an.
Evet. Yapma.
I want to share my love with the Father.
Biz kurtulamıyoruz değil mi bir şekilde? Kurtulamıyoruz. İnsan ya galiba.
İnsan insan.
God doesn't love you. Not like I do.
Ne oluyor oğlum?
Yaladı herif bizi kanka. <laughs>
Bunlar tarikat falan bence birader.
Yes, my love. Oh. We have, Mother. I think I'll see you again.
Kadını yine alıyorlar büyük ihtimal. Şeyi anlamadım ben. Öbürleri kimdi o zaman? İlk başta bizi tutanlar.
Anlamadım kanka. Ne oldu? Renk bayağı gitti lan.
Zaten düzgün yürüyemiyor ki şu an.
Jesus God.
Buraya mı gideceğiz?
Dursana be.
Fuck were they?
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Şu ışık nereden geliyor abi? Ha fener, fener. Tamam. Nereden gideceğiz biz şimdi? Bu tarafa.
Buradan geldik sanki. Oradan gelmedik mi?
Buradan git kanka o zaman. Çünkü ana, onlar or- oradan gelmişti zaten.
Oo.
Abi şuradan gitsene ya. Niye suyun içinden gidiyorsun? Abi gidemiyoruz buradan.
Yol bitti. Şurada bir şey var değil mi? Aynen evler var. Aa, suyun altına dalabiliyormuşuz bak.
Dal bakayım.
Nasıl dalacağız ki? Sen mouse'u böyle aşağıya doğru tutacaksın galiba.
Tuttum kanka şu an.
Oo, görecekler bizi lan.
Dalsana kanka.
Oğlum dalmıyor ki.
Gördü bu arada bizi.
Ha, daldık lan galiba şu an.
Adam vurdu oğlum bizi herhalde. Gördü bizi adam kanka.
Hayır dal.
Kaçabiliyoruz mu?
Kaçıyoruz. Kaçamıyoruz. Kaçıyoruz. Lan nereye kaçıyoruz?
Dur bakayım. Devam. Devam.
Kanka şeyi açsana ha. Hoppa, yolu olmayan bir yere geldik. Oğlum geri gidiyoruz şu an galiba.
Olsun ya. En baştan başlamaktan iyidir kanka. Ölmekten iyidir. Adam bizi kovalıyor mu acaba?
Doğru. Yo, ana bir tane daha adam var.
Aa, dur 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 dur.
Bence bunlar düşman kanka.
Bence aynılar kanka.
Aynalar.
Bir şekilde suya dalmamız lazım kanka.
Birader oyun güzel ama şeyi yok. Ne yapacağım hiç belli değil. O çok zor yapmışlar yani oyunu sanki.
Suya dalmamız lazım kanka orada.
Nasıl dalacağız ama? C T R L ile mi? C ile mi acaba? Şuradayken deneyelim.
Şu taşın oraya kadar git kanka. Ha, aynen bak şu an girdin.
Şu an daldık.
Evet.
Ama nereye gittiğimizi görmüyoruz.
Şu taşın oraya kadar gidelim mi?
İlerliyoruz mu şu an?
Aynen. Çık bir, çık biraz.
Tam çıkarsa görürler ki.
Taşın arkasındayız şu an kanka.
Çıktım. Tam C T R L dalıyormuş. Şimdi dalıp nereye gidelim?
Sağ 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 dur. Şu onun geçmesini bekleyeceğiz kanka. Dur eğil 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 eğil.
Hayır, görmeyecek bizi şu an. Taşın arkasındayız bence. Aynen. O adam geçtiği zaman bak şimdi ilerleyelim dalıp.
Sola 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 sola. Hayır oğlum ilerleme sola.
Tamam, sola geçtim.
Yürü kanka azıcık.
Ama görür ki bizi. Nerede oğlum?
Gitti kanka. Ha orada.
Geçeyim mi?
Orada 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 bak.
Tamam orada gördüm. Ama öbür tarafa gitti şu an.
Gidiyor kanka.
Kaçalım mı hemen?
Tamam.
Hayır, geri mi dönüyor şu an? Geri döndü. Hayır.
Ne yapıyor oğlum o ya?
Öbür tarafa gitti galiba. Şu an hiç kimse yok burada.
Aynen. Düz devam et kanka. Devam et.
Dalmadan mı?
Şu an kimse yok, dalma. Gerek yok dalmana ya. Eğil burada. Eğil. Aa, adam orada ya.
Eğilmiyor.
Adam orada, geri dön kanka.
E ne yapacağız?
Dur bakacağız şimdi. Çık bir. Çık, dalma. Bak adam şurada, görüyor musun?
Soldan gitsek.
Çık, şu, şu evin içine, aynen evin içine girelim.
Çıkıp evin içine girsek aynen.
Orada adamı görmemesi lazım bizi. Dur şuradan, şu camdan aynen.
Girmiyor kanka. Camdan girelim aynen. Şuradan aç camı. Kimse yok değil mi yatan matan? Yok. Buradan açıp devam mı edeceğiz bir daha ileri?
Dur bakayım.
Ama adamı nasıl göreceğiz?
A- Az sola dön.
Şu an kimse gözükmüyor. Niye kapattın? Ben atlayacağım. Dur sen bekle. Ama atlayacağım. Şu evin arkasına mı gideyim hemen?
Aynen. F'yi aç. Eyvah burada bir şey yok.
Yok, gidiş yok.
Dur biraz. Eyvah orada da biri var.
Biri orada. Buraya göremez ben.
Şurada da biri var.
Aynen burada da. Bak şurada tam. Oğlum buraya geliyor.
Gö- görecek bizi. Evin arkasına geç, evin arkasına geç, evin arkasına. Burada va- varil var aynen.
Gizlen çıkmıştı. Girelim mi?
Dur bir şey yap.
Geliyor kanka.
Aa, koş koş koş. Keş, keşke gizlenseydik oraya ya.
Eve mi girelim? Ananı. Eve gir eve. Eve gir. Evi açtı.
Eve girdi kanka. Varile varile varile.
Varile gir. Varile gir.
Orada varilde.
V'yi aç sonra. Şeyi aç sen. Heh.
Bu arada da burada bulmazsa bizi, onun ben kafasına tüküreyim ya. Baksana oğlum burada bizi rahat.
Bak kimse yok şu an. Ama hiç kimse yok şu an ama bak. Oo geldi kanka.
Burada bizi bulacak kanka.
Geldi. Dur çıkmayalım dur. Görmedi bizi.
Abi burada görürler bizi ya. Elin kaçmada olsun kanka.
Tamam. Sen çıka basacağım dediğin an kaçalım. Koşalım bir anda, tamam mı? Ama o evin oraya gire eve mi gireceğiz?
E ne oldu? Buradaydı herifler.
Gitti kanka, arkadan gitti.
Ses yok kanka. Ne oluyor?
Kimse yok şu an. Bir tık sanki geliyor şu an. Ha bu baktığımız taraftan seslerimi alıyor.
Aynen. Kanka zaten za, za, zaten left right var bak.
Şu an önümüzde hiç kimse yok mesela, çıkıp koşabiliriz. Bak çıkıp koşabiliriz şu an belki. Ne diyorsun?
Kanka bu taraftalar ama bak.
Evet biri geldi şu an hemen.
Şu tarafta yok.
Pil bitiyor yalnız.
Çıkalım bence ya.
Var mı pil? Pil de yok.
Çıkalım mı?
Çık, çık kanka.
Dur bu geri bu. Bu tarafa, öbür tarafa geleceğim. Değil mi? Aynen buraya, ama nasıl gideceğiz oraya ya?
Kanka bu evin içindeler, evin arkasında mı, evin içinde mi ne?
Evet. Kaçalım mı?
Abi buradan da kaçamıyoruz ki. E, koş kanka, koş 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 koş.
Geldi. Aga çok yakından ses geliyor. Dur pili yenileyelim.
Yakalanacağız yalnız ha. Yakalandık kanka.
Bir daha şuraya girelim.
Yakalandık, yakalandık, yakalandık.
Koş lan koş. Vallahi kaçacağız ama.
Koş. Ne oldu?
Gitmiyor.
Bir şeye takıldım.
Koş koş koş. Oğlum niye oraya girdi?
Eyvah. Düştüm kanka, düştüm.
Lan koş, gideceğiz oğlum, kaçacağız. Vallahi kaçacağız. Koş. Sola sola sola. Koş koş koş. Vallahi da kaçtık. Gitmiyor.
Kanka takıldık yine.
Bu yolun gidi şelale oğlum.
Abi burada bir şey yok ki ya. E sonuna geldik, hiçbir şey yok abi. Eğil kanka, eğil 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 eğil. Gir suya dal.
Daldı.
Suyun altında iyileşmez kanka ya.
Evet onu merak ettim. <laughs> Belki iyileşir diye. Oğlum ne yapacağız o zaman biz burada?
O ışık falan da göremiyorum diyecektim ama tepemde var aynen.
Görüyorum ben sanki ışık var orada. Ne yapalım? Ölmeyecek mi peki bu suyun altında da? Bence adam suyun altında.
Çık kanka bir. Çık bakayım.
Çık tamam çık. Uzaklaştık onlardan.
Herifler bizi arıyor kanka aynen.
İyileşelim kanka o zaman hemen. Şu eve girsek.
Neredeler? Te orada biri.
Şu eve girsek.
Aynen. Yürü kanka oraya.
Aç şu kapıyı. Kapat sonra.
E, ne oldu be oğlum? Niye? Hep bu ışık geliyor be.
Ama geçtik bak aynen.
E, ne oldu?
Nereye geldik?
Oğlum. Bu ne lan?